Herkese merhaba arkadaşlar, ben Osman.
Ben Ömer.
Beyler bugün sizin için yani biraz komiklik olsun diye simsimideyiz. Şimdi bu iti bir sikelim, bir göt edelim. Edebilirsek tabii, çok pis laf sokuyor. Önceden de denedik değil mi Ömer?
Evet, önceden oynuyorduk yani.
Başlayalım. Selam. Aleyküm selam kardeşim. Hadi bakalım. Aleyküm selam mümin kardeşim, ne yapıyorsun? İyi misin? Nasılsın?
Önce bir iyi konuşalım adamla.
Şükür iyiyim. Ananın amı.
Hayır.
Beyler reklam geldi, pardon. Şükür iyiyim.
Seni sormalı.
Sen nasılsın? İt. Hadi bakalım. İyiyim sen de. Ne diyor lan bu?
Nende. <laughs> Ha, iyiyim ben de yazacaktı galiba.
Amık ya. <laughs> He.
E, anan nasıl?
<laughs>
<laughs> Bak.
Babamla arası. <laughs> Tamam, ararım sonra.
Şey de bakayım ya, Ömer nasıl biri?
Diyelim, bekle. Eyvallah bro. Ömer nasıl biri? Mal piç salak. He. Mal pis salak diyor. Ne diyor lan bu?
Tekrar sor.
Dur. Beyler bu it biraz çok güzel göt ediyor milleti. Onun için ben buna çok uyuz oluyorum. Sizin için çekiyorum sırf. Aynı şey yazıyor. Siktir git yarrak. Ben nasıl biriyim?
Orospu pezevenk.
Bak şimdi.
Gerzek. <laughs>
<laughs> Sus lan pezevenk. Çorum. Lan mal lan bu <laughs> gerizekalı. Kes yarrak. Kesersem içinde kalır.
Yo amına kodumun içine.
Beyler görüyorsunuz. Soktum mu kalacak. Birileri gerek. Kendi sokamıyor mu?
Anan gerek.
Sikerim ben yarrak. Ya uşak hoş musun lan sen?
Beni bilmiyorum ama sen oçsun herhalde. <laughs>
Ben değilim. Değilim ama sen olabilirsin. Olabilirsin. Piç evladı.
Oğlum bu adama biz de güzel dayandık.
Bu senin beyinsiz olduğun, benden zeki olmadığın anlamına gelir. Kes itin dölü. <laughs>
<laughs>
Bakalım ne yazacak. İyiyim dölü yazdı.
Şey yaz bakayım.
<laughs>
Ee, YouTube kanalımız kaç abone olur?
Ne yazayım? YouTube kanalımız kaç abone olur? Olurum ama bir şartım var. Ringmin uygulamasını telefonuna indirip şu kodu gir.
Ya it.
Tamam. Piç.
Şey de bana Minecraft'ta premium verdi.
Piç. Oç. Aynaya bak. Şerefsiz ya. Kes anasını siktiğimin evladı. Evladı. Ben de senin, senin ustandan aldığın ne lan? Aldığın lafı ustana satma.
Sokma.
Her kıllı yarrağın altına yatma.
Yarrağın altına yatma.
<laughs> Yarrağın altına yatma. Daha geçen günkü döl diyordu. Ne diyor lan bu? Amık veledi saf. Uygulama yapan sikeyim. Heh öyle bilmezsin işte. Oç. Mal aydın diyor. Lan gerizekalı lan bu mal. Beyinle çaktım.
Şarjın kaç lan?
yedi.
O zaman birkaç soru daha soralım, bitirelim arkadaşlar.
Neredesin? Amcık. He özür dilerim diyor.
E, tamam bu pes etti arkadaşlar.
Şöyle. Ha şöyle. Şöyle yazdım lan. Şöyle.
Yavrum.
Yola gel bebek. Büyüksün abla. Sus lan. Yarrağımın kılı. Amını yoğurdunu siktim. <laughs> Yarrağındaki piç kokusuna sokarım. Kokuya nasıl sokacaksın? Amık. Sokacaksın. Salak. Müthiş bir sınıf. Kes amık.
Kapat şu amına kodumun
Kes amık. Siktir git pezevenk. Osman. Çocuğu. Nasıl? Siktir git. Neyse beyler. Şimdilik bu kadar olsun.
Evet arkadaşlar.
Anca amık yazarsın zaten velet.
Yeniyseniz abone olun. Her zaman güncel videolar gelmektedir.
Aynen. Daha bu videodan daha çok gelmek istiyor, yani gelmesini istiyorsanız en çok like atın. Olmazsa yorum da atın. Yeniyseniz abone olun. Dediğimiz gibi
Evet arkadaşlar. Beğendiyseniz like atın. Beğenmediyseniz dislike atın.
dislike atın. Hiç sorun değil.
Evet arkadaşlar.
Sizin sayenizde buralara kadar geldik. Şu an yüz otuz dokuz aboneyiz.
Yak yaklaşık yüz kırk yüz otuz dokuz aynen.
İşte
Gün gittikçe ilerliyoruz.
aynen. Hepinize teşekkür ediyoruz. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
Dur lan.